Bugünkü videoya başlamadan önce sizlere söylemek istediğim bir takım şeyler olacak. Hatta bu videoda ilk defa annem de öğrenecek. Sizler de öğreneceksiniz. Ben de ilk defa öğreneceğim. Ben hamilelik testine... Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik, mikrobiyolojik, fizik, psikolojik bir videoyla neredeyim? Masa başında çok oynanmıyor, dur. Sıçtım, şu an mideme altıma sıçtım. İşte buradayım. Bugün farklı bir mekan, farklı bir ambiyans. Demek ki ne? Video farklı olacak. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ne diyecektim lan ben? <laughs> Bugünkü videoya başlamadan önce sizlere söylemek istediğim bir takım şeyler olacak. Hatta bu videoda ilk defa annem de öğrenecek. Sizler de öğreneceksiniz. Ben de ilk defa öğreneceğim. Ben hamilelik testine ne yapacaktım ben ya?
Hamilelik testi yapacaksın.
<laughs> Hamilelik testine bakacağım.
<laughs> Hamilelik testi yapacağım.
Bugün bütün videoda hamilelik testine bakacağım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün hamilelik testi yapacağım. Bunu neden yapacağım? Yaş 30 oldu. Ortalıkta bir şey yok. Belki kendi başıma yapmışımdır. Şaka maka madafaka, bugün hamile insanların aşerdiği yemekleri yiyeceğim. Bunları tast edeceğim. Bundan sonra teste tas diyeceksiniz. Bunu da iş olsun diye aldım. İşte yapacağım ama gerçekten bir de hamile çıkıyormuşum. Hii, patlarız. Anneme ne derim? El aleme ne derim? Ay ben ne yaparım? Tek başına o çocuğu nasıl büyütür? İnşallah öyle bir şey yok. Hazır değilim, o yüzden yoktur diyorum. <laughs> O zaman videoyu beğenmeyi, videoya like sayısı istiyorum. Bak geçen annem ne dedi biliyor musun? O sayıları istiyorsun, hiçbir zaman yapmıyorlar onlar. Sen niye istiyorsun onu? Ya niye? Kadın haklı. Haklı, bir erişemiyoruz o sayıya ya. Bu kıllık, bu gıcıklık nedir bana karşı? Videoya 55.000 like istiyorum. 6K'da yorum istiyorum. Ve sonrasında kanala abone olmanızı da istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. O zaman videomuza ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Ben burayı yıkarım. Videonun sonunda burası gider. Burayı komple yıkarım. Yanımda olan malzemeleri size söylüyorum. Ne olur ne olmaz diye. Bugün tedarikliyim. Çöp torbam, peçetem, her şey burada. Herhangi bir durum olduğunda anında tahliye edeceğim yan tarafa.
Öncelikle ilk yemeğimiz turşulu peynirli sandviç. Bunu Kourtney Kardashian hamileyken ilk hamileliğinde aşermiş.
Sen o kadar zenginsin de bunu mu yiyorsun? Sandviç arasına turşu koymuş. Bu mu?
Aynen öyle.
Bunlar işte böyle böyle zengin oluyorlar. Al işte yediği yemeğe bak. Fakirlik diz boyu. Da ben kornişon turşusunu sevmiyorum şey arasında, herhangi bir şeyin arasında ya. Mayonez de mi var bunun arasında?
Aynen öyle. Senden 5 üzerinden bir puanlama bekliyoruz.
Dur bir tadını alamadım. Güzel bir şey benziyor. <laughs> Bir dakika. Güzelmiş lan. Bir saniye.
Bu güzelmiş.
Beğendin mi?
Vallahi beğendim. 5 üzerinden 4 veririm ben buna. Hiç hamileliği falan beklemem. Ben bunu yerim, gömerim yani.
Ketçaplı muz. Tahmin et kim aşerdi bunu?
Brad Pitt. Ketçaplı muz niye yenir ya?
Ketçaplı muz Beyoncé'nin aşerdiği yemek.
Bunlarda yemin ediyorum bir tarafının sürülecek akıllı yok. Sizin o kadar paranız var. Zenginlikten ölüyorsunuz. Sizin gelip de yediğiniz ketçaplı muz mu? Kaç yıllık fakirlik hayatımda bir kere bile şuna tenezzül etmedim, etmem de kurban olayım ya. Muzla ketçabı nasıl yan yana getirebildim? Bu nasıl bir beyin gücü? Beni bilmem ne yapsınlar da aklıma gelmez bugüne kadar ya. Çocuk nasıl istemiş acaba bunu? Bu çirkin bir şeydir bu ya. Bir şey diyeceğim.
Baya baya yiyorsun yani şu an.
Şu an yiyorum, bir dakika. Damağımın üstünde bir ketçup tadı var yoğun. Altta da tatlı tadı var. İkisini birleştiriyorum. Hiçbir şeye benzemiyor ama yedirtiyor yani.
Hepsini at ağzına bir tane.
4 tane eriği aynı anda ağzına koymuşsun gibi. Ekşi bir şey bu. Kızı mı oldu onun?
Evet.
Belli.
5 üzerinden.
Çekin şunu gözümün önünden ya. Tane tane attığında güzel oluyor. Tatlı böyle hoş oluyor da komple ağzına geçirdiğinde olmuyor ya. Muzla ketçabı nasıl düşünmüş ya. Ben hala oradayım. Bu nasıl bir kapasite?
Evet, sıradaki ürünümüz kornişon turşusu ve fıstık ezmesi.
Bu hamilelerin kornişon turşusundan beklentileri nedir? Bu neydi bunun üstündeki?
Fıstık ezmesi.
Bunu ben komple atayım ya. Tek böyle küçük küçük attığımda şey yapmıyorum da. Bu kim bu? Bu çirkin bir şey bu ben. Bunu mu yiyorsunuz Allah aşkına? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bundan ne anlıyorsun? Bu ne çirkin bir şey bunun tadı. Tövbe estağfurullah, nimet de yani hiç hoş değil. Kim?
Victoria's Secret mankeni Behati Prinsloo aşermiş. Aynı zamanda kendisi patates kızartması ve milkshake karıştırarak içiyormuş.
Lan bu nasıl bir beyin ya? Nasıl bir canınız çekebiliyor bunu? Kız şunu ömrümün hayatında bunu ne olur bir yere yazın. Ömrü hayatımda şunların ikisini bir araya getirmeye aklımın ucundan geçmez. Ben zaten şunun üstündeki neydi?
Fıstık ezmesi.
Ben bunu asla sevmem. Yemem de bunu zaten.
Bakalım biz de. Güzel.
Bunun neresi güzel ya?
Çok güzel yalnız.
Evinizde varsa bir deneyin. Babanızın ayrına şunu deneyin, şunun tadı güzel mi? Yorumlara da yazın. Böyle bir saçmalık olamaz.
Bunu
Vallahi bak hamile olursam ki çok zannetmiyorum. Çevremdeki biri de olursa yedirtmem ben bunu. Bu yenmez bu.
5 üzerinden.
Çirkin. -1 bu ya. Bu ne çirkin bir şey ya.
Üzerine hardal sıkılmış Oreo.
Ben hardal sevmem ya.
Hardalı iç kısmı alabilirsin. Sandviç gibi yapabilirsin.
Ben hardal sevmem diyorum. <laughs> Hardalsız oraya getir bana. İstersen hardalı çevirebilirsin diyor ya.
Hardalı al al, hardal orada kaldı.
Aldım. Valla bak hardalı... Bu çirkin bu. Çok çirkin bu ya. Ben zaten hardalı sevmem. Bu oraya öyle birleşmiş. İyice bir çirkin. Bunu kim beğeniyor ya? Bunu niye yiyorsunuz ya? Metal tadı var ağzımda şu an ha. Gitmiyor da ağzımdan tadı ya. Sanki ağzımda Maslak Sanayi şu an.
<laughs> Peki 5 üzerinden kaç veriyorsun?
Puan bile vermiyorum buna. Bunu kim aşermiş bunu? Nasıl bir istek bu? Yazık vallahi o adamlara yazık ya. Bunu bile sağlıyorlar, hanımların önüne getiriyorlar. Bunu isteyen löp löp ağzına da atıyordur bunu. Arda arda 5 tane attığını düşün. İğrenç bir şey bu. Çok çirkin bir tadı var.
Yalnız güzel, bayağı güzel.
Sen de her şeyi yiyorsun zaten. Bu ayırt etme gücü yok. Böyle böyle bunları seviyorlar herhalde. Ben anlamadım ki. Al işte bak.
Veriyorum.
Gelene bak bak. Ekmek arası makarna.
Ekmek arası sarımsaklı mayonez, peynir ve makarna.
Sarımsaklı mayonez mi? Peynir. Abi niye makarnayı tabağında yemiyorsun sen? Yanına eline al o ekmeği öyle ye. Bu ne zulüm şov. Her yerden makarna çıkıyor. Kız senin amacın ne bunu yerken? Ben onu anlayamadım. Dağılıyor ki bu. Ha. Ya dökülüyor, bunu nasıl yiyorsunuz? Şunu edebinle yemek vardır. Alırsın tabağa, içine makarnayı koyarsın, üzerine peynirini dökersin, mayonezini falan dökersin, sarımsaklı. Bak ben de çok değişik yemekler yiyorum. Bak mesela yaprak sarması, yanına ton balığı, ekstra, onun yanında 15 tane zeytin. Bak bunları bir tabakta yiyorum. Ekstra 2 dilim de salamlı ekmek. Bunları karıştırıyorum, yiyorum. Yenir. Bu tabakta yenilen bir şeydir. Al yanından ekmeğini öyle ye. Niye bunu zulmü yaşatıyorsun? Ekmek arası makarna nerede görülmüş bu? Ha? Bu dünya üzerinde görülmüş mü? Görülmüş demek ki tabii önüme gelmiş. Şu an kendi tezimi kendim çürüttüm. Dağılıyor, bu yenmiyor ki bu. Tadı güzel ama.
<laughs> Gömdü gömdü gömdü. Peki 5 üzerinden?
5 veririm, tadı güzel. Ama tabakta gelsin. Ne uğraşacağım? Zaten karnımda gebeyim. Orada bir çocuk taşıyorum. Bir de bunların dağılmasıyla mı uğraşacağım? Yerden mi yiyeyim yemeği? Bunu mu istiyorsunuz? Tabakta yerim bunu. Çok güzel gider.
Evet, sıradaki tabağımız krem şanti. Sadece ve sadece krem şanti.
Bu mu?
Bu kadar.
İçinde krem şantiden başka bir şey yok.
Ve bunu sadece 3 öğün olarak başka hiçbir şey olmadan yiyen bir ünlümüz var ve sen bu ünlüyü çok seversin.
Bunu yiyor. Krem şanti yenir. <laughs> Kimse kusura bakmasın.
Tahmin et hangi ünlü 3 öğün bundan yemiş hamileyken.
Britney Spears.
Natalie Portman.
Aa, ama bir şey diyeceğim, çok tatlı bu. Hani yenir de belli bir yerde dur. 3 öğün yiyor bunu. Her öğün gitmez bu. Bak öldür gitmez, diş ağrısından ölür adam. Bak şu an var ya bak hiçbir şey vurmadı, şu an bu vurdu dişime. Güzel vurdu yani. Natalie ne sağlam dişlerin varmış kız senin. Vallahi dişim ağrımaya başladı şu an ya. 3 öğün bunu yiyorsa sürekli.
Hı.
O çocuğa yazık günah. Başka hiçbir şey mi yemiyor ya?
Yok, genellikle bunu, özellikle midesi bulandığında sadece bunu yiyebiliyormuş. Evet ve son tabağımıza gelmiş bulunuyoruz.
Ay yine tatlı ya. Ben ekmek arası dondurma mı olur ya?
Ekmek arası dondurma.
Ben bu videodan sonra dişçiye gidiyorum. Hatta yemiyorum, dişçiye gidiyorum. <laughs> Ekmek arası taze fasulye de yedim. Bak bunu da yedim. Güzel bak, tadı güzel. Ama dondurma olur mu? Kurban olayım ya. Hiç beğenmedim. İnsanı yoruyor. Dişim üşüyor.
Peki 5 üzerinden kaç verirsin?
2 veririm. İşte hamile olmadan herhalde anlayamazsın bu dürtüleri. Soğuktan, o dişinin üşümesinden tadını algılayamıyorsun ki sen bunun.
Bir de bir prodüksiyon tadına baksın istersen. Ekmek tatlısı gibi oluyor.
Ama yine de çok anlamsız.
Ya anlamsız işte. Garip, anladın mı? Bence laf olsun diye söylemişsiniz bunu ha. Ya da adama işkence yapmak için. Ben o kadar taşıyorum, sen de git bunları bir araya getir diye. O adama işkence yapmak için tasarlanmış bir şey olabilir bu. Bir anlam ve önemi yok.
Şimdi biz ekipçe oturduk ve Aslı hamile olsa ne aşerirdi diye bir paket hazırladık sana.
Evet. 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 Ya çok seviyorum bunları, biliyor musunuz? Hastayım bunlara. Evet. Bayılıyorum ha. Evet, bunları yerdim ben ya. Bunların hepsini ağzıma, şunların mesela üçünü 5 saniyede bitirebilme gibi bir özelliğim var. Bu biterdi. Bak ben bunun için var ya adam öldürürüm.
Peki buna 5 üzerinden kaç veriyorsun?
15.
Testinin sonucunu görmek istiyor musun Aslı?
Evet istiyorum. Evet arkadaşlar, siz de heyecanlısınız. Ben de heyecanlıyım. Ha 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 ha. Şaka mı lan bu? Tamam lan, şaka yaptım. Tek çizgi arkadaşlar. Anne tek çizgi, hamile değilim. Annem sevinirdi gerçi hamile olsam da. Hamile değilim. Bu ahir ömrümde hamilelik testi yapmadım da demem artık. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Çok şükür bu videonun da sonuna geldik. Çok şükür diyorum ama o yemekleri bir daha bak, bir hamile olsam da yemem ya. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, dediğim sayıları inşallah yaparsınız. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.